Selam, hoş geldin. Bu hafta çok güzel bir kamp yaptım. Ve şimdi bu anlardan birkaç kesiti seninle paylaşmak istiyorum. Ruhen ve bedenen bana o kadar iyi geldi ki istedim ki bu huzurlu anları, bu dinginliği fısıltılarımla sana da ulaştırabileyim. Hem seni rahatlatmak hem de bu anımı seninle paylaşmak istedim. Umarım hoşuna gider. Şimdiden keyifli seyirler. Burada her şey çok sessizdi. Sanki zaman yavaşlamış gibiydi. Kuş sesleri, rüzgarın ağaç yapraklarında çıkardığı o tatlı uğultu. Bir de arada çadıra vuran güneş ışığı. Hepsi bir araya gelince insan ister istemez içine dönüyor. Kendiyle baş başa kalıyor. İşte bu bana çok iyi geldi. Sen de bazen böyle hissetmiyor musun? Her şeyden biraz uzaklaşmak istiyorsun. Telefonlardan, kalabalıklardan, gürültüden. Sadece sen ve doğa olsun istiyorsun. İşte ben bu kampta tam da bunu yaşadım. Sabahları çiğ taneleriyle uyanmak, taze Hava, serinlik ve doğanın kokusu. İnan sadece nefes almak bile bambaşkaydı. Çok basit şeyler aslında ama bazen insanın en çok ihtiyacı olan şey sadelik. Çadırımızı kurarken içimde tarifsiz bir huzur vardı. Her şeyi yavaş yavaş yaptım. Hiç acele etmedim çünkü zaman burada çok daha farklı akıyor. Doğa sana sabırlı olmayı öğretiyor. Kendini dinlemeyi ve anı yaşamayı. Gece olunca gökyüzü bambaşka bir şeye dönüşüyor. Şehir ışıklarının olmadığı bir yerde yıldızlar daha da yakın sanki. Sessizlik ve sadece kamp ateşinin çıtırtısı. İşte o an, o sessizlikte gerçekten huzur dolu hissettim. İstiyorum ki sen de bu videoyu izlerken o duyguyu hissedebilesin. Sanki birlikte o kamp alanında oturuyormuşuz gibi. Sanki aynı sessizliğe kulak veriyormuşuz gibi. Çünkü bazen sadece bir ses, bir fısıltı, birinin seninle bu anı paylaşması bile çok iyi hissettirebilir. Ben burada kalbimi dinledim. Belki sen de bu video ile birlikte kendi iç sesini duyarsın. Şimdi izin ver, sana biraz huzur fısıldayayım. Birlikte kamp ateşinin etrafında oturduğumuzu hayal et. Rüzgar hafif hafif esiyor. Üzerinde sıcak bir battaniye. Etrafta sadece doğanın sesi ve sen tam olduğun gibi kendinle barış içinde. Sakin, huzurlu ve güvendesin. Senin de bazen böyle molalara ihtiyacın olduğunu biliyorum. Ve bu video belki minik bir kaçış olur sana. Belki de sadece gözlerini kapatıp dinlersin. Bazen düşünürüm, hayat bu kadar hızlı akarken biz neden bu kadar acele ediyoruz? Neyi yakalamaya çalışıyoruz? Neyi kaçırıyoruz farkında olmadan? İşte bu kamp bana yavaşlamanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Her şey yerli yerindeydi. Ne bir eksik, ne bir fazla. Bir fincan sıcak kahveyle geçirilen sabah, bir ağacın gölgesinde uyuklanan öğle saatleri, ateşin başında sessizce oturmak ve sadece düşünmeden var olmak. Bazen hiçbir şey yapmamak da bir şeydir aslında. Zihnini boşaltmak, o anı sadece hissetmek, sadece olmak ve en güzeli de bu anları seninle paylaşabiliyor olmak.
Çünkü biliyorum sen de kalbinde bir yerde bu dinginliği özlüyorsun. Bir yere ait olmaktan çok kendine ait hissetmeyi arıyorsun belki. Ve işte doğa sana tam da bunu sunuyor. Yargılamadan, zorlamadan, sadece var olarak. Toprağın kokusu, ağaçların hışırtısı, gökyüzünün enginliği, hepsi seni olduğun gibi kabul ediyor. Ve ben bu videoyu hazırlarken seni düşündüm. Belki yorgunsundur. Belki kalbin biraz dalgalı. Ama şimdi sadece izin ver. Birlikte bu huzurun içinde kalalım bir süre. Nefesinle biraz daha hafifle. Her kelimemde biraz daha rahatla. Çünkü bu an sadece senin için. Unutma, kendine vereceğin en güzel hediye biraz zaman. Şimdi gözlerini kapatabilirsin ya da ekrana bakarak hayal etmeye devam edebilirsin. Nasıl istersen, nasıl iyi hissedersen. Unutma, doğa her zaman kucak açar. Ben buradayım. Her zaman bir fısıltı uzaklığındayım. İyi geceler.